Selam dostlarım, hoş geldiniz. Bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. Çünkü gerçekten çok güzel senaryo tahmini yapan kardeşlerimiz var. Arıza dizisi senaryosu nasıl olacak? Sizlerden bir önceki Arıza videosunda senaryo için tahminler yapmanızı istemiştim. Ve gerçekten çok düşünüp aşırı emek verip parmaklarını bizim için yoran tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Şimdi Arıza dizisinin senaryosu nasıl olabilir? Sizlerin gözünden bu senaryoyu canlandıracağım dostlarım. Sizlerin tahminlerini ekranlara getireceğim ve videonun sonunda Arıza dizisi gerçekten çıkacak mı? Ben prim mi yapıyorum? Yani böyle bir dizi yok mu? YouTube'da böyle bir haber veren yok dediniz. Bunun hakkında da açıklama yapacağım. Bunu ben mi uydurdum? Arıza dizisini prim için ben mi çıkardım? Bunları tek tek konuşacağız sayın yeğenim. Böyle eleştiri yapanlara karşılık tabii ki de bir cevabım olacak video sonunda. Şimdi videoya geçiyoruz. Geçmeden önce lütfen destekleriniz için bize abone olup like atmayı unutmayın. İlk tahminimiz bayağı uzun. Şimdi videomuza başlıyoruz.
En Baba Analiz YouTube kanalı. Hamit Teke Analiz.
Cihan Kav. Güzel bir dizi olacak ama Kurtlar Vadisi pusu tarzında değil. Tolga Sarıtaş çok genç bir oyuncu, yirmi sekiz yaşında, hiç yakışmaz. Eğer öyle bir senaryo varsa, yani Kurtlar Vadisi pusu tarzında bir senaryo varsa diyor, Necati Şaşmaz ya da Kenan İmirzalıoğlu gelebilirdi. Hem Necati Şaşmaz Kurtlar Vadisi sayesinde çok hayran topladı. Sadece kendisi büyük bir kitle toplayabilir. Dizide Alperen Duymaz gibi oyuncular gelmesi gerekiyor. Senaryo ise full aksiyon üzerine olacağını düşünüyorum. Bazıları aksiyon dizisi deyince hemen mafya dizisi diyorlar. Mafya dizisi de derin devlet olması, her şey tadında olmalı. Misal Çukur dizisi farklı olmak için bazı şeylerin bokunu çıkarıyorlar. Umarım Arıza çok farklı olmaya çalışmaz. Diziye genç oyuncular gelmesi gerekiyor. Görkem Sevindik Ramo'dan ayrıldı. O Mert de dost olarak gelebilir. Misal Alperen Duymaz düşman ailenin oğludur ve Tolga Sarıtaş ile efsane kavga sahneleri olabilir. Dizide cinayet olmalı ve Mert karakteri ciddi, acımasız olmalı ve abisi de olmasın. Bence abi oldu mu çok gerginlik oluyor. Misal Yamaç ve Cumali. Ve dizi bazen sansasyonel transferler yapılmalı. Çukur mesela Barış Arduç'u getirdi. Arıza da neden olmasın? Ve dizide aşk olmamalı. Bence sevişme sahnesi de olmasın. Eğer senaryo derin devlet ve mafya olacaksa Tolga Sarıtaş'ın yanında Barış Falay, Gürkan Uygun gibi isimlerin gelmesi gerekiyor. E, ellerini yorduğun için çok teşekkür ederim dostum. E, bu kadar minnettarım. Tahminini çok beğendim. Helal olsun. Evet, videonun sonunda bir açıklama yapacağımı söyledim. Dostlarım, Arıza dizisi diye bir şey var mı? Böyle bir proje var mı? Ki böyle bir proje olmasa ben neden böyle bu şekilde videolar yapayım? Böyle bir şu şekilde son zamanlarda yorumlarla karşılaştım. İşte böyle bir dizi yok, sen prim yapmaya başladın. İyice bu tarzda yorumlar almaya başladım. Ulan kardeşim beni delirtme bak. Ne asabımı bozma lan.
Bak sayın kardeşim, beni iyi dinle. Şu ana kadar yeni başlayan dizi haberi verdiğimde o diziler başladı mı başladı. Arıza hakkında da bir duyum aldım ki bu şekilde sizlere video aktarmaya başladım. Bu şekilde bu videoyu paylaştım dostlarım. Ferhat ile Şirin'de de aynı şekilde tepkiler geldi. Ferhat ile Şirin haberi yok bilmem, bu şekilde bu tarz yorumlar geldi ama ben tekrardan kimseyi takmayıp paylaşmaya devam ettim. Arıza dizisinin projesi var ki ben bu şekilde videolar paylaşmaya devam ediyorum ama bazı insanlar işte nereden vuracaklarını bilmedikleri için işte sen prim yapıyorsun, iyice primci olmaya başladın gibi tarzında yorumlar geliyor maalesef. Şöyle bir karar aldım. Uzun tahminlerinizi tek videoda yapacağım. Şu an uzun olarak birkaç tane daha tahmin var. Sizin yaptığınız tahminler. Bu tahminleri de tabii ki de tek videolar halinde e, kullanacağım. Tekrardan tahmin yazmayı unutmayın. Sizlerin tahminini de ekranlara getirelim. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.